Evet, Osaka'ya geldik. Şu anda Osaka'nın tam kalbindeyiz. Dotonbori diye bir yer var. Buranın Taksim'i gibi düşünün. Turistik eğlencenin merkezi. Ve şu arkamda görmüş olduğunuz koşan adam resmi çok meşhur bir resim. Ee, Osaka çok güzel bir şehir. Biz bugün geldik. Daha iki saat oldu Osaka'ya geleli. Şimdiden e, çok kaynadık. Çok böyle sıcak bir elektrik aldık. Etraf inanılmaz güzel. Her yer New York Times meydanı gibi. Bakın billboardlar var şöyle. Görüyorsunuz. Ve inanılmaz temiz bir şehir Osaka. Yerde bir tek kibrit çöpü bile bulamazsınız. O kadar düzenli, harika bir yer. Çok sevdik burayı. Şimdi birazdan gecelere akacağız. Birkaç bir şeyler içeceğiz. Osaka gece hayatını yakından tanıyacağız.